Panoramanews Haber Portalı'ndan merhaba. Bir videomuzda daha beraberiz. Hoş geldiniz. Gerek Türkiye'de gerekse yurt dışında yaşayan insanlarımız Temmuz iki bin yirmi dörtten itibaren geçerli olacak bedelli askerlik miktarını ve dövizli askerlik miktarını buna bağlı olarak tabii ki merak ediyorlar. İşte bu videomuzda klasikleşmiş geleneksel bir videomuz olarak sizlere Temmuz iki bin yirmi dörtten itibaren, yani iki bin yirmi dördün ikinci yarısı için geçerli olan bedelli askerlik miktarını, ek ödemeleri ve dövizli askerlik miktarını sizinle paylaşacağım. Bu videomuzda videomuz başlıyor. yirmi altı Haziran iki bin on dokuz tarihinden itibaren yeni asker alma kanunu yürürlüğe girmişti ve bununla birlikte de zaman zaman çıkartılan bedelli askerlik daimi hale getirilmişti ve bedelli askerlik miktarı da her yılın altı ayında belirlenen memur aylık katsayısının iki yüz kırk bin göstergeyle çarpımı sonucu bulunacak rakamın ödenmesi gerektiği kanunen hüküm altına alınmıştı. Dövizli askerlik ise işte bu belirlenen her altı ay için belirlenen bedelli askerlik miktarına bağlı olarak bedelli askerlik miktarının ödeme günündeki gurbetçinin yurt dışında konsoloslukta ödeyeceği gündeki Merkez Bankası döviz, euro döviz alış kuruna bölünmesiyle bulunacak rakamı ödemesi gerekiyor. Bu şekilde iki bin on dokuzdan beri uygulama devam ettiriliyor. Ocak ayında yapmış olduğumuz videoda iki bin yirmi dördün ilk yarısı için, yani bir Ocak iki bin yirmi dört ile otuz Haziran iki bin yirmi dört arasında geçerli olan bedelli askerlik miktarını yüz seksen iki bin altı yüz dokuz lira dört kuruş olarak belirlemiştik. Bununla ilgili bir video yayınlamıştım. Ayrıntılı tek tek teknik olarak göstermiştim. Peki bir Temmuz iki bin yirmi dörtten otuz bir Aralık iki bin yirmi dörde kadar, yani iki bin yirmi dördün ikinci yarısı için bu bedel ne kadar oldu? İşte bununla ilgili olarak memur aylık kat sayısını belirleyen Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın beş Temmuz iki bin yirmi dörtte yayınladığı genelgeyle yeni katsayı ki yüzde on dokuz nokta otuz birlik bir zam ile sıfır doksan yetmiş yedi doksan altı olarak açıklandı. Bu rakama göre de teknik bilgiye boğmak istemiyorum tekrar sizi. iki yüz on yedi bin sekiz yüz yetmiş bir lira dört kuruş oldu. Bedelli askerlikten faydalanmak isteyenler bu rakamı ödeyecekler. Peki bir de af kanunu getirilmişti. Daha önceden biliyorsunuz yoklama kaçağı, bakaya suçu işleyenler veya saklı olanlar bedelli askerlikten faydalanamıyordu. Bunlar için de ek bir ceza diyelim, ek bir ödeme yaparlarsa bunlar da faydalanabiliyordu. Peki bunlar için ne değişti? Ne kadar bu ek ödeme yapmaları gerekir? Bu iki yüz on yedi bin sekiz yüz yetmiş bir lira dört kuruşun dışında yoklama kaçağı, bakaya veya saklı kaldıkları her ay için üç bin beş yüz göstergenin memur aylık katsayısıyla bulunacak. Bu aylıktır. Aylık olarak ödeyecekler. Eğer bunu öderlerse onlar da bedelli askerlikten faydalanabilecekler. Bu rakam ne oldu? Aylık üç bin yüz yetmiş yedi yirmi dokuz kuruş oldu. Yani üç bin yüz yetmiş yedi lira yirmi dokuz kuruş olarak ödenecek ki bu rakamları da Milli Savunma Bakanlığı kendi Asker Alma Genel Müdürlüğü kendi web sayfasında sekiz Temmuz iki bin yirmi dörtte de paylaştı. Tabloyu da bu şekilde güncellemiş oldu. Peki soru, dövizli askerlik ne olacak? İşte dövizli askerlik de bu yeni belirlenen iki yüz on yedi bin sekiz yüz yetmiş bir lira dört kuruşun gurbetçimizin ödeyeceği gündeki Merkez Bankası'nın belirlemiş olduğu euro döviz alış kuruna bölünmesiyle bulunabilecek. Onun için dövizli askerlik konusunda bedelli sabit, buna bağlı olarak dövizli askerlik kura göre değişeceği için net bir rakam söylemek mümkün değil. Bu dövizin artmasına, inmesine göre de değişecektir. Fakat şöyle bir örnek vereyim. Bir önceki dönem, yani ilk altı ayda yüz seksen iki bin altı yüz dokuz lira dört kuruştu. Diyelim ki otuz beş T L'den hesaplayalım Merkez Bankası euro döviz alış kurunu. Bu durumda yuvarlak olarak söylüyorum kafanızı karıştırmamak için beş bin iki yüz on yedi euro kırk sent olarak ödeniyordu ilk yarı için otuz Haziran iki bin yirmi dörde kadar. Fakat bir Temmuz iki bin yirmi dörtten itibaren bedelli askerlik miktarı iki yüz on yedi bin sekiz yüz yetmiş bir lira dört kuruş olduğu için bunu da otuz beşe bölelim diyelim ki o zaman altı bin iki yüz yirmi dört euro seksen dokuz sent olarak ödenmesi gerekiyor. Tabii ki döviz yükselir veya düşer. Buna göre rakam değişecek ama yüzde on dokuz nokta otuz bir zam gelmiş oldu. Eğer otuz beş lirayı baz alırsak o zaman gurbetçimiz dövizli askerlik için yaklaşık bin euro daha fazla ödemesi gerekiyor.
Dövizli askerlikten daha önceki yıllarda bizi takip edenler bilecektir. Bu kanalımızda da yayınlamıştık. Dövizli askerlikten bin yüz on bir sayılı askerlik kanunu döneminde iki grup dövizli askerlik kapsamından çıkartılıyordu ve bunlar bir daha faydalanamıyordu. Ne zamandan itibaren? Ocak iki bin on altıdaki kanun değişikliğinden sonra. Yeni kanunda da bunlara yararlanma hakkı verilmiyordu. Ancak iki bin yirmi ikide kanun değiştirildi. Bir geçici madde eklendi kanuna. Bu dövizli askerlikten faydalanmak için başvurup taksitlerini öderken ödemesini yapmayanlar, yani tamamlamayanlar, otuz sekiz yaşına kadar bu dört taksidi ödemeyenler dövizli askerlik kapsamından çıkartılıyordu. Birinci grup buydu. İkinci grubumuz ise efendim taksitlerini ödüyordu ama bu arada Türkiye'de yüz seksen dört gün veya daha fazla bir süre kaldığı için yine dövizli askerlik kapsamından çıkartılıyordu ve bunlara Ocak iki bin on altıdaki kanun değişikliğinden sonra bir daha yararlanma hakkı verilmiyordu. İşte iki bin yirmi ikideki kanun değişikliğiyle bunlar için geçici ikinci madde eklendi ve bu geçici ikinci maddeye göre eğer bunlar otuz bir Aralık iki bin yirmi beşe kadar başvururlarsa, ki bunlara bir tür af gelmiş oldu ve demin söylediğim gibi işte iki bin yirmi dördün ikinci yarısı için iki yüz on yedi bin sekiz yüz yetmiş bir lira dört kuruş bedelli askerlik miktarını işte euroya çeviriyoruz. Demin vermiştim örneğini. Bunu ödeyecekler. Aynı zamanda kırk bin göstergeyi yine belirlenen bu sıfır doksan yetmiş yedi doksan altı memur aylık katsayısıyla çarptıklarında, bunlar yalnız aylık değildir, bir defaya mahsustur ama uygulama geçicidir. Bak bir daha söylüyorum, otuz bir Aralık iki bin yirmi beşe kadar eğer kanun değişmezse, yeniden uzatılmazsa son tarih otuz bir Aralık iki bin yirmi beştir bu iki grup için. Bunlar da ek bir ödeme yapmaları gerekiyor. kırk bin göstergenin memur aylık katsayısıyla çarpımı yaptığımızda bunlar da iki bin yirmi dördün ikinci yarısı için bir defaya mahsus olmak üzere otuz altı bin üç yüz on bir lira seksen dört kuruş ödemeleri gerekiyor ki bunu da döviz olarak yine Merkez Bankası ödeme tarihindeki Merkez Bankası euro döviz alış kuruna bölecekler. Bunlar da bu ek ödemeyi yaparlarsa bunlar da dövizli askerlikten faydalanabilecekler. İşte bunları sizinle bu videoda paylaşmak istedim. İnşallah faydalı olmuştur. Yeni rakamlarımız bu. Bu tabii ki bir Ocak iki bin yirmi beşten sonra bir daha değişecektir. Her altı ayda bir değişiyor çünkü rakam. Ama dövizli askerlik açısından baktığımızda bu euronun, yani döviz kurunun artması eksilmesine göre değişen rakamlardır. Peki başka bir konuda başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler.